Dağınık. Home burası değil, onu söyleyeyim yani biz video çekmek için size gösteriyorum. <coughs> Şimdi dedik burası home bölümümüz. Burası 1. Böyle 2, 3, 4 yukarı doğru gider. Mesela burada metreleri görebiliyorsunuz. Bak 28 metreymiş. 40 metreymiş. Diyelim ki biz şeye gönderelim. 2 numaraya gitmek istiyoruz. Bastık. Bir daha aynı tuşa bastık. Hemen bize kalan metreyi gösteriyor. 41. Yönünü çiziyor. Botu göster. Şu anda bot 2 numaraya doğru kendisi gidiyor. Rotasını çizdi. Kalan metreyi de bakın görebiliyorsunuz. Bilmiyorum ışıktan gözüküyor ama.
Gözüküyor.
Oraya gittiği zaman da bize uyarısını verecek. Ekranda farklı bir yazı çıkacak. Kalan metresi 9. Hızlı olduğu için bayağı seyri vardı ve uyarıyı verdi. Yani hedefe ulaştım diyor. Bot da orada. Bizim konumumuz göster arkadaşlara. Biz konumumuzu sağ taraftan almıştık. Mesela diyelim ki eve dön. Kaç metreymiş? 42 metreymiş. Hemen çıktı. Göster botu da oradan. Şimdi botumuz home yani ev konumuna geri dönüş yapacak. Şu an ben metreyi görüyorum. 36, 33, 32. Metreler birer ikişer atlıyor. Tekne çünkü hızlı. <laughs> Yanılmıyorsam daha detayına bakacağım ama hız ayarları var. Biraz daha yavaşlatma diye ayarları olması lazım. Son kalan metre 15. Ve eve vardı. Şöyle uyarıyı verdi zaten. Tamamdır. Şimdiden sonra da mesafe testimizi yapalım.